Köftemiz, dürümümüz hazır. Yanına böyle merhaba hanımlar. Bugün böyle güzel bir böyle baharatlı, güzel acılı bir köfte yapacağız. Lavaşın arasında soğanla birlikte güzel bir dürüm yapacağız. İlk önce malzemelerimizden başlayalım. Burada yarım kilo kıyma var. Evet, biraz maydanozumuz var. Yarım su bardağı kadar galeta unumuz var. Karabiberimiz, tuzumuz, 4 tane de soğanımız var. İlk önce soğanlarımızı çekeceğiz. Benim böyle bir aparatım var. Ben bunu da böyle çok küçük minicik tane haline getiriyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. İsterseniz böyle bir aparatınız varsa böyle kullanabilirsiniz. Şimdi soğanları dörde böleceğiz, onun içine atacağız. Soğanımızı dörde böldük. Şimdi içine koyduk. Böyle minicik hale getireceğiz. Yumurtamızı unutmuştum. Yumurtamızı da unutmadan aklımdayken. Şimdi bu 4 tane soğanımızı robottan çektik. Fazla suyunu aldık. Şimdi içine güzelce köftemizin harcını oluşturuyoruz. Bir bardağı kadar galeta unumuzu atıyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiberimizi atıyorum. Acı seviyorsanız, ben acı seviyorum. O yüzden 3 çay kaşığı kadar kırmızı biberimizi attık. Kadar tuzumuzu kattık. Birazcık maydanozumuz vardı. Maydanoz seviyorsanız kullanırsınız. Sevmiyorsanız çıkarabilirsiniz içinde. Bir tane de yumurtamızı kırıyoruz. Şimdi yoğurmaya başlayacağız. Tüm malzemelerimizi koyduk. Şimdi güzelce bunu bir 10 dakika kadar yoğuracağız. Ne kadar yoğurursak kıvam alır. Malzemeler hepsi özleşir. O kadar köftemiz güzel olacak. Yaklaşık 10 dakika kadar yoğurduğumuz köftemizi 1 saat kadar buzdolabında dinlendireceğiz. Şimdi üzerine böyle örtelim. Dolabımıza koyalım. Kapattık. 1 saat dolaba göndereceğiz. 1 saat dolapta bekleyecek. Evet. 1 saat buzdolabında dinlendirdiğimiz köftelerimizi şimdi çıkartıyoruz. Ben sıvı yağ kullanıyorum şekil verirken. İsterseniz su yapabilirsiniz, isterseniz sıvı yağ yapabilirsiniz. Ama sıvı yağ olursa bu da tost makinesinde pişeceği için daha güzel olur. Yağ kullanmamış olacağız. Elimizi böyle yağa batırıp şekil vereceğiz. Köftelerimize şekillerini verdik. Şimdi pişireceğiz. Köftemiz için ben hamur hazırladım. Bu hamurun içinde un, su, tuz, birazcık da kabartma tozu var. Daha böyle pofidik pofidik olsun diye. Ben köfteleri lavaş arasında yapacağım için böyle denedim. İsterseniz hazır alabilirsiniz, isterseniz kendiniz evde yapabilirsiniz. Ben evde yapmayı tercih ediyorum. Daha güzel oluyor. Şimdi yapımına başlayalım.
Böyle 5 eşit parçaya böleceğiz. Eşit parça hamurumuzu ayırdık. Böyle yuvarlak yuvarlak yaptık. Şimdi ben bunu açacağım. Size şeklini göstereceğim. Sonra devam edelim. Genişlikte olacak. Bu boyda olacak. Kolay dürüm yapmamız için. Ben böyle yapıyorum. Oralarına ne kadar benek verirsek hava kabarcıkları o kadar çıkacak, güzel olacak. Benim böyle bir lahmacun makinem var. Ben bunda lavaşı yapıyorum. İsterseniz siz tavada da yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Evet. 5 dakika kadar pişecek. Sonra alacağız onları. Evet, lavaşlarımız hazır. Hanımlar, benden size bir tavsiye. Bu lavaşlarımız dürüm yapacağımız için böyle altına bez koyacağız tabağımızın. Üstüne de bir bez böyle örteceğiz ki kurumasın, yumuşak kalsın diye. Şimdi kapatacağım. Bir 10 dakika kadar duracak. Köftelerimiz pişmiştir. Bakın böyle ne güzel mangal. Şu an kokusunu alamıyorsunuz siz ama çok güzel bir mangal kokusu oldu evde. Bu tavadan daha lezzetli oluyor bu makinede. Yağısı da kendi yine kıymanın yağısı. Yağlı kıyma tercih ederseniz köftede daha güzel oluyor. Kalan yağsında böyle güzelce lavaşımızı bulayalım. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Evet, çok güzel oldu. Şimdi içine de bu bahçemizden biberlerimiz var. İsterseniz siz de böyle biber yapabilirsiniz. Fırına atarsınız üzerine. Çok güzel kızarıyor. Köftemiz, dürümümüz hazır. Yanına böyle biberlerimizi kızarttık. Yanına da ben sumaklı böyle çoban salatası tarzında söğüşledim. Denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer ki beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.